Sevgili dostlar merhaba. Bir arkadaşımızdan da şöyle bir paylaşım geldi. Acil sokağa gidiyor. Bu güzellik depremden kurtarıldı ama yuva çıkmadı. Kucağa gelmiyor, alışması gerek. Sabırlı kimse aramamış bu güzelliği. Şu an geçici yuvada. Yalnız bu geçici yuvada hasta canlar olduğu için güvenliği açısından pek elverişli değil. Bundan dolayı da bakan kişi şu anda sokağa bırakmak zorundayım diye bir not iletmiş. 8 aylık dişi, kısır. Vicdanlı biri çıkar mı diye sormuş arkadaşımız. Ve bu geçici yuvadan bir iki gün daha süre istemiş. Sevgili dostlar, bu güzelliği sahiplenmek isteyen hayvansever dostlarımız olur ise uygun vakitlerde aranmak koşuluyla irtibat numarası 0553 033 31 91. Bu güzelliği paylaşırsanız memnun olurum. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğen yapıp paylaşır iseniz, arkadaş çevrenize, dostlarınıza kanalımızı önerirseniz mutlu <clears throat> olurum. Sizlere keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle iyi günler diliyorum.